Mutlupartner.com online cinsel sağlık ürünleri sitemizin erken boşalma sorununa çözüm getirecek geciktirici sprey tanıtım videosuna hoş geldiniz. Erken boşalma sorununuz mu var? Tam zamanında mı boşalmak istiyorsunuz? Cinsel ilişki sürenizin daha uzamasını mı istiyorsunuz? Cevabınız evet ise size özel Almanya'dan ithal ettiğimiz orijinal erken boşalmayı önleyen geciktirici spreyimizi sunarız. Artık 45 dakika ile 1 saat arası boşalmadan cinsel ilişkiye girebileceksiniz. Almanya'dan ithal edilen erken boşalma tedavisinde kullanılan geciktirici spreylerimiz cinsel ilişkiden 45 dakika ve 15 dakika önce penisin uç ve dip kısmına üçer kez sıkılır. Bu sayede 1 saate yakın geç boşalırsınız. Kadın partneriniz boşalmadan siz boşalmayacaksınız. Beraber boşalmanın keyfine varacaksınız. Tüm Avrupa'da, özellikle Almanya'da 1960'lı yıllardan sonra erken boşalma tedavisinde kullanılan geciktirici spreylerin orijinali sadece mutlupartner.com'da. Geciktirici sprey siparişinizi 0216 345 07 87 nolu telefonumuza verebilirsiniz. Almanya'daki tüketici hangi geciktirici spreyi kullanıyorsa ülkemizde de aynı geciktirici spreyi kullanmanız için orijinal ürünleri beğeninize sunuyoruz. Ülkemizde satılan ve maalesef sağlığınıza zarar verecek, evet yanlış duymadınız, cildinizi tahriş ederek sağlığınıza zarar veren ürünlerden mutlaka uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Geciktirici spreylerimizin hepsi orijinaldir ve sadece bizde bulabileceğiniz ürünlerdir. A kalite sağlık ürünlerinden alacağınız geciktirici spreyler 45 cc'lik kutusunda tüketicilerin beğenisine sunulur. Gömlek cebinde dahi taşıyabileceğiniz cep boyutlarındadır. Geciktirici spreylerimiz ortalama 200 kullanımlıktır. Erken boşalma sorunu çiftler arasında problem yaratabiliyor. Düzensiz cinsel hayat, ilk heyecan, fiziksel sorunlar erken boşalmaya neden olabilir. Artık kadın partnerinizle sorunlar yaşamaya son. 1996'dan bugüne en kaliteli cinsel ürünlerin satışını yapan Mutlu Partner alışveriş sitemizden güvenerek geciktirici sprey alabilirsiniz. Sizlere bu videomuzda erken boşalmaya çözüm getiren geciktirici spreyleri tanıttık. Memnun kalmazsanız iade edebileceğiniz orijinal, etkili geciktirici spreylerimiz için 0216 713 00 nolu telefonumuzdan firmamıza ulaşınız.
Uzun bir cinsel ilişki için hemen arayıp sipariş verin. Mutlupartner.com cinsel sağlık ürünlerinden alacağınız geciktirici spreylerimiz ile artan zamanın keyfini sürün. Paketleme konusunda mutlupartner.com olarak çok titiziz. İstediğiniz ürünü önce kapalı zarfa koyuyoruz. Sonra zarfı kargo poşetine koyup ağzını kapatıyoruz. Paketin üzerinde ürünle ve gönderici firma ile ilgili cinsellik çağrıştıracak hiçbir ibare yoktur. 0216 347 88 73 nolu telefonumuzdan paketleme ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Gizlilik konusunda son derece titiziz.
Mutlu Partner Sağlık Ürünlerine hoş geldiniz. Size bu videomuzda daha kaygan bir cinsel ilişki için vajinal kuruluğu gideren, prezervatif ile kullanılabilen kayganlaştırıcı jelimizi tanıtacağız. Kayganlaştırıcı jellerimiz ile artık daha ıslak ve kaygan cinsel ilişkiye girebileceksiniz. Kayganlaştırıcı siparişi için 0216 347 88 73 nolu telefonumuzu arayabilirsiniz. Vajina kuruluğu. Vajina, vulva ile döl yatağı arasındaki kanaldır. Ayakta durulduğu vakit ön duvarı mesane, arka duvarı ise kalın bağırsaklara komşudur. Vajinanın iç yüzeyi poligon denen hücrelerle kaplıdır. Döl yolunu kaplayan hücrelerde salınan yumurtalık hormonlarının etkisiyle değişmeler olur. Vajina uzun ekseni boyunca enlemesine kasılma yeteneğine sahiptir. Cinsel ilişki sırasında döl yolu bir tür terleme ile penisin kayganlığını çoğaltacak sıvı ile dolar ve vajinayı nemlendirme ile penisi kayganlaştırır. Bazı bayanlarda vajina sıvısı daha azdır. Bu gibi vajina kuruma sorunlarında su bazlı vajina kuruluğunu gideren kayganlaştırıcı jel kullanımı gerekir. Vajina kuruluğundan şikayetçiyim. Cinsel ilişkide kuruluk problemi yaşıyorum. Eşim ilişkiden zevk almıyor. Eşimle ilişkide acı çekiyoruz. Gibi kuruluk sorunlarınızda size mutlupartner.com alışveriş sitemizden veya 0532 217 1706 nolu sipariş telefonumuzdan tedarik edebileceğiniz kayganlaştırıcı jellerimizi öneririz. Cinsel ilişki sırasında peniste veya vajinada sürtülme, yanma, kızarma, kabarma, kavlama, zorlanma, daralma, yırtılma, acıma, acı çekme, kanama, kabarcık oluşması, tahriş, su toplanması, yara oluşması gibi sorunları yaşamak istemiyorsanız kuru vajina veya penislerde kayganlaştırıcı jel kullanmanızı öneririz.
Peniste kuruluk. Erkeklerde penis kuruluğu, bayanlardaki vajina kuruluğu etkisiyle karşılıklı kuruma, yanma ve acılı ilişkilere sebep olmaktadır. Bu gibi kuruluk problemleri cinsel hayatınızı olumsuz etkileyebilir. Su bazlı kayganlaştırıcı ürünler ile daha mutlu, daha zevkli ve kaygan ilişkiler yaşayabilirsiniz. Kayganlaştırıcı jellerimiz su bazlıdır. Prezervatif ile de güvenle kullanabilirsiniz. Cinsel kuruluktan şikayetçi misiniz? Daha kaygan ve daha ıslak cinsel ilişkiye mi girmek istiyorsunuz? Size özel, sade ve çilek aromalı kayganlaştırıcı ürünlerimizi mutlaka deneyiniz. Bizim sattığımız kayganlaştırıcıların piyasadaki benzer ürünlerden en büyük farkı, bizim sattığımız kayganlaştırıcıların piyasadaki benzer ürünlerden farkı, bizim kayganlaştırıcı ürünlerimiz çok çabuk kurumaz. Uzun süre kayganlık verir. Bu farkı siz de keşfedin. Sipariş vermek için 0216 713 00 nolu telefonumuzu arayabilirsiniz. Paketleme konusunda mutlupartner.com olarak çok titiziz. İstediğiniz ürünü önce kapalı zarfa koyuyoruz. Sonra zarfı kargo poşetine koyup ağzını kapatıyoruz. Paketin üzerinde ürünle ve gönderici firma ile ilgili cinsellik çağrıştıracak hiçbir ibare yoktur. 0216 347 88 73 nolu telefonumuzdan paketleme ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Gizlilik konusunda son derece titiziz.